Ne? yirmi bin mi? Lan oğlum kırk bir resmine yirmi bin mi vereceğiz biz İlyas?
Evet babacığım, ne var ki bunda?
Yazıktır be yazık. Lan oğlum ben o parayla benim gecekondumun üstüne bir kat daha çıkardım.
Heh, bak duydun işte Hasibe'yi. Tabii kim ödeyecek bu parayı? Biz ödeyeceğiz ya. Öyle değil mi? Lan oğlum işte bak böyle böyle yavaş yavaş batırıyor, bitiriyor bizi bu bebe ya. Bari adam gibi pazarlık edeydin. Bak boyasını, ıvırını zıvırını ben alayım, işçiliğine de beş bin vereyim hadi.
<laughs> Abi eve boya badana mı yaptırıyorsun ya? Yani sanatçıyla pazarlık olmaz, ayıp.
Ben yaparım Ali, ben yaparım ya. Ben parayı sokakta toplamıyorum. Bana bak, git söyle lan. Biz daha sana çok resim yaptırtacağız de. Daha yolda de, Cemal Junior var de, Ali Junior var de.
Evet, sürümden kazansın değil mi abi?
He, adam gibi bir fiyat yapsın işte bize.
Ali haklı oğlum. Bu işin pazarlığı olmaz. Ne istiyorsa vereceğiz.
Ya baba veremem, yirmi bin veremem ya. Bir kere biz niye aile portresi çizdiriyoruz? Ya lord muyuz, kont muyuz, dük müyüz anasını satayım ya?
Oğlum ne var yani bunda? Biz de Ürgüp'ün en asilzade ailelerinden biri sayılırız. Değil mi?
Tabii canım. Sen Kont Cemal, sen de Kontes Safo.
Aa, çok komik canım. Ne oldu siz böyle gelin kaynana espri olaylarına da mı girdiniz canım?
Aa Safiye ayol şaka da mı yapamayacağız artık?
Vay arkadaş ya, yirmi bin ya.
Vallahi abimin içine oturdu ya.
He vallahi içime oturdu Ali ya. Ne güzel iş anasını satayım. İki çiziktir, yirmi bin cebelleziyet. Ulan ben bedavaya çizerim bu resmi ya. Hem de taşhanesini çizerim. Kız getir şuradan bir kağıt kalem. Herkes görsün nasıl aile portresi çiziliyormuş. Getir.
Baş üstüne Cemal Bey.
Al şunu ya.
Ver, tut.
Al bak. Şimdi görürsünüz. Şunu annemden başlayalım. İlyas. Hasibe'yi çizelim bak. Elinin de zopasını da yapayım. En başa koyayım bunu. Hop bitti. Baba.
Ay, aynı ben yalan. <laughs> Allah ya.
Abi bu ne ya? Bırak Allah aşkına ya.
Hii. Anam bu ne ya? Ya Cemal yemin ediyorum bak ilkokul çocukları bile senden daha güzel çizer canım.
He, illa yirmi bini vereceğiz diyorsun yani.
Öyle.
Ali, biraz hava alalım mı?
Olur. Size afiyet olsun.
Hı.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Koy yemeği.
Tuzu verir misin canım?
Al götür şunu sakla. Sanatım anlaşılmadı ama ben öldükten sonra çok para edecek o.